Kahramankazan Belediye Başkanı Selim Çırpanoğlu, şeffaf belediyecilik anlayışıyla ilçeye kazandırdıkları hizmet araçlarını kamuoyuyla paylaştı. Çırpanoğlu, "Dişimizden artırarak ilçeye yeni hizmet araçları kazandırdık" dedi. Kahramankazan Belediye Başkanı Selim Çırpanoğlu, Kahramankazan Belediyesi'ne kazandırılan yeni hizmet araçlarını sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımla duyurdu. İlçeye 8 ayda kazandırılan araçları kurumun önünde bulunan park alanında sergileyen Başkan Çırpanoğlu, yapılan hizmetlerin ekonomik imkansızlıklar içerisinde gerçekleştirildiğine dikkati çekti. Nüfusuna oranla Türkiye'nin en borçlu belediyeleri arasında yer aldıklarını söyleyen Başkan Çırpanoğlu, usulsüzlük ve israfa karşı "Kayıp kaçağı önledik" diyerek önlem aldıklarını vurguladı. Çırpanoğlu, şeffaf belediyecilik anlayışı gereği hizmet araçlarını ve maliyetlerini kamuoyuyla paylaşmak istediklerini dile getirerek, "Dişimizden arttırarak ilçeye yeni hizmet araçları kazandırdık" ifadelerini kullandı. Toplamda 29 milyon 667 bin 268 lira tutarında yatırım yaptıklarını söyleyen Başkan Çırpanoğlu, yeni hizmet araçlarının ilçeye hayırlı uğurlu olmasını diledi.